Güzel gece, korkma. Ne diyorlar sana? Cik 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 cik. Sıkma.
Koy bacağına koy.
Hadi bırak.
Tamam bırak hadi. Bırak. Tamam bırak artık. Tamam bırak, yere bırak.
Ay.
Fatih Selimler de böyle kümes yaptılar ya, aynı bizim gibi oldu.
Onlar tavşan kümesi. Bir üredi tavşanları.
Ay tavşan çok kötü.
Onların kaç tane tavşanı oldu?
Tavşan çok ürer ama. Onlar da çok ürer. Siz yediniz mi yemek? Getireceğim şimdi. Taşıyamadım hepsini birlikte.
An, an,
Alma anne. Alma.
an, anne, an, baba,
Hı. Efendim oğlum.
an,
Al buraya koy.
mami, mami,
Mavi.
Bu mavi tavşan.
Hı, Pars bak ne yapıyor?
an, baba,
Tamam al onu da al. Tamam al.
Sıkma, sıkma. Çok korktu bak, korktu, korktu.
Tamam bu böyle kalsın.
Öteki ayağını kaldırıyor. Sağ ayağını da kaldırıyor mutlu.
Hı, bak. Ne yapıyorlar bak. Sana sesleniyorlar Pars. Hı. Tamam dolu.
Bak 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 ayağını ne yapıyor bak.
Bak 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 ayağını ne yapıyor bak.
baba.
Hadi bas bakalım.